Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Köyferans Ligi'nin 4. maçındayız. Rakibimiz kim? Şırdan Spor. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber Arda?
İyi sen?
İyi ben de. Hocam puan tablomuz şuraya geldi. Arda birinci, ben ikinci, Bencir hepsi üçüncü, Remzi abim de dördüncü Reyka United. Arda ile zaten puanımız aynı. Bir maç zaten ya ben oturacağım oraya ya o beni koltuğundan geri alacak. Bir şeyler olacak.
<laughs> Heh.
Arda'cığım nasılsın? İyisin inşallah. Yıllardır videoda görüşmüyoruz.
İyiyizdir Tolga Bey. Uzun zamandır VS atmıyoruz, video çekmiyoruz.
Evet. Evet, hep aynı takımdaydık.
Buyurun.
Rakibe geçmişsin, hayırdır?
Evet, evet, evet.
Oraya gittin götün mü kalktı la kardeş?
Yok, yok kardeşim, yok öyle bir şey yok.
Vay, uzun topla kontu Arda hocamla 4-3-3 oynuyor. GF'li Ronaldinho. OS neden değil? Marjinal misin sen?
Kardeşim çe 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 diyorum, görürsün.
Tamam. Hocam adam orkestra şeflerine dayamış. Vieira'sı önlü 10 numara 5 yıldız kadrom var orada hocam. Bizim kadro aynı. Son Dembele. Baktık son kötü oynuyor.
Heh,
Haaland o geçenki vuruştan yapacak. Bana söyledi.
evet.
Geçenki şeyden tek değişimiz hocam Guti aldım kim yerine. Kim mi? Geçen maç 2 golümüz yedi. Guti babam 3 gol atacak. Evet Arda'cığım ne düşünüyorsun Guti'nin 3?
İnanıyor musun?
Ya inanmasam tinerciyim. Yani kadroyu aldım. O adam atacak. Bir gol ya bir asist yapacak.
<laughs>
Sen rahatına bak. Geldik hocam. Arda'cığım bol şans kardeşim.
Sana da Tolgacığım. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Biz ne kadar saygılı bir rakibiz. Puan.
Evet, evet.
Sen bana puan da verirsin aslanım.
Aynen aynen veririz veririz.
Aha. Jordi Alba.
Olur olur. Gel.
Eyvallah kardeşim. Jordi Alba. Çok güzel pas.
Posta kurt orada kanka.
Fark ettim.
Aldım o topu.
Baba dön defansımıza.
Pirlo. Pirlo'ya doğru şimdi.
Evet.
Şöyle. Şuraya attım pası. Haydi oğlum. Öngörülü pastı da bir kere denedim.
Şivanneven. Şivanneven he. Rakip takımlardan transfere benziyor.
<laughs> Haydi.
Önüm bomboş. Piloti.
Oo.
Oh. Tamam tamam tamam.
Gel buraya. Pirlo aldın. Pirlo aldın.
Öngörülü pası al.
Hayır.
Al. Hocam.
Oo, hocam dikkat.
Dembele. Guti.
Çok iyisin. Alırım.
Record.
Oo.
Oğlum bak sen videonun başında o kadar dua ettin.
Yiyordun lan.
Ne bu? 3 tane Google'ya bir direkt mi? 6 duada 2 direkt mi? Bu ne oğlum? Baba kornerler bir daha bir daha. 3 duada 9. direğe mi çakılacak?
<laughs> Hocam hızlı başladı Koki FC.
Hocam siz bilmiyorsunuz. <laughs> İnşallah bunun sonu gol olur.
Bakalım.
Yoksa bir anlamı yok. Ama derken Arda'cığım kafa golü hayırlı olsun.
Heh.
Saliba!
Oo, güzel.
Duayı yarım etmişsin.
Güzel. Nice.
Direğe sıyırdı, haberin olsun. Bir dahakine sana.
Nice, nice, nice. Hemen bir oku yükle.
Hocam Okan Bol hemen. Arda'cığım abi bu arada hocam biz derbiden sonra çekiyoruz.
<laughs>
Derbi 1-1 bitti. Arda'cığım ne düşünüyorsun? Maçta yani ben izlemedim. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Biz yendik.
Heh.
Şampiyonluğu oynuyoruz. Geçen maç 2-0 yendik.
Evet, evet fark ettim bu arada.
Eyvallah kardeşim.
Peki alayım mı?
He.
Dur. Bir dakika Tolga Hocam.
Al. Tabii hocam buyurun.
Şu atandan sonra konuşalım.
Tabii tabii.
Şöyle.
Hangi şu ataktan sonra konuşsanız bozar mı sizi?
Şu, yok yok yok.
O zaman şu golü atayım sen daha rahat konuş.
Şöyle.
Bir dakika. Bir dakika.
Gol! Geldik hocam.
Hadi bakalım.
Gol sevincimizi yaşayamadan kursağımızda kaldı. Remzi abinin de sesini açık unuttum.
He.
<laughs> Remzi abi merhaba.
Cecere cecere cecere.
Ver kardeşim şu topu. Allah. Guti.
Baba Dembele ver şunu. Verdik Philipp Lahm.
He.
Koşu var. Koşu var. Tinerciden koşu var. Şaka yaptım. Oo!
Oy.
Gol!
Aa, nasıl?
Oo!
Önümde kaldı.
Lan oğlum seni ne güzel.
Oğlum bak önlerin.
Karambol derbisinde TB 1-0 önde.
<laughs>
Remzi abi son bir sözün var mı? Senin de sesini kapatayım. Sen sohbet edecek.
Yiyin birbirinize, ete para vermeyin.
Tamamdır kardeşim. Remzi abi beni tutuyormuş. Arda öyle söyledi. En büyük benmişim. Teşekkür ederim abiciğim.
Fark ettim, fark ettim, fark ettim.
Estağfurullah.
Üstümüze oynanın.
Ne alaka?
Evet.
Rui Costa'yı mal etti. Açtı ortasını. Son.
Hop.
Dönen top. Verdi sakince.
Alırım.
Platini.
Alırım. Nice. Haydi oğlum.
Hayır.
Haydi.
Çok güzel. Baba dikkat.
O çıkamıyoruz.
Verdik Guti'ye. Guti verdi bir daha. Oradan bir de oraya. Bir daha öyle.
Dikkatli, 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 dikkatli.
Bir daha böyle. Çok çok bokunu çıkardık.
Aferin Deko. Haydi Deko. Deko'dan pas. Aubameyang'a.
Baba sağ beki çekik.
Aubameyang. Bir şey gördü. Ronaldinho.
Hayır.
Ronaldinho. Ronaldinho. Çekti.
O hareketi yapmasan gole gidecektin.
Ronaldinho.
Eşek çat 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 bu kadar mıydı?
<laughs> Çere çe çe.
Baba. Şurada bir şey gördüm.
Heh.
Orada değildi lan. Ulan aha. Yanlış yere attık ama daha iyi oldu. Koş Guti. Guti yedim koş. Aa! Lan niye kaydın oğlum? Top yok. Kırmızı yersin inşallah. Şırdan karaktersiz midir?
Lemina Ferdinand sakin.
Şırdan karaktersiz midir? Şırdan neden topsuz adamıma kaydı?
<laughs>
Bana bunu açıkla. Eyvallah Arda hocam.
Vur lan. Vur lan.
Vuruyorum lan. Al lan. Aha vuracağım şimdi sana. Keşke vursaydım Arda seni dinle.
Tamam. Harbi.
Ricard. Verdi Guti. Guti'den Rui Costa.
Hocam dikkat.
Platini'ymiş lan o. Neyse bozmaz ama. Ay bizim oyuncular. Arda'nın defans çok sık hocam.
Dikkat edelim. Şöyle.
Ama ben bu defans açmasını bilirim.
Bilirsin reisim.
Sen niye bir yere çekmedin lan?
Hop.
Şerefsiz. Kaldın öyle mal gibi çalım attım uzakta.
<laughs>
Hocam Şırdan'ın defans sağlam ama biz bunu aşmasını biliriz. Baba Haaland gel oğlum. Şu maç tam senlik. Bir şey yapacağım gol olacak. Ben hissediyorum onu. Verdi Guti.
Gel lan buraya.
Verdi Lam. Lam içeride
Silvestre. Çok iyisin. Allah belanı Deko ne yaptın?
Eyvallah kardeşim.
Hayır.
Dembele.
Aferin. Çok iyisin Deko.
Eyvallah. Rui Costa uzakta. Lan oğlum ne kayıyorsun ikidir am.
Kardeşim ne? Oyun bu. Oyna.
Hayırdır kardeş bize mi kalkıyor lan seninki?
Gel lan buraya.
Hayır. Hayır.
Aubameyang. Aubameyang. Attı pasını. Rummenigge. Rummenigge.
Ben sana...
Kardeşim rahat ol. Sakin, buradayız. Şşş.
Hayır, ben sana bir kayacağım ama sağ.
Gol biraz geç geldi. Gol biraz geç geldi. Güzel oldu.
Evet hocam. Nasıl attınız?
Güzel oldu.
Golü anlatın anlatın. Buyurun, sizin golünüz. Tabii ben sizi dinlerim.
Araya şöyle bir bıraktım. Şöyle.
Bizim eşek Saliba nerede? Allah Allah, forvete gitmiş. Sen niye forvetin? 3 tane forvet var ileride. Arda hocam tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ben tebrik ederim. Ben teşekkür ederim.
Sen niye beni tebrik ediyorsun?
Sağ olun.
Gol yediğim için mi?
Evet. <laughs>
Hocam çok çok saygısızca.
Çok medeni bir maç arkadaşlar.
Medeni falan yok. Kameralar oynuyor. Yıllar sonra ben tatlıyım. Beni sevin. Yoksa şu golü...
Oy, Donnarumma çok iyisin.
Kafa golü. Kafa golü gelmesi lazım.
Donnarumma, hadi Donnarumma.
Saliba bak sana o kadar kafa basım yaptım. Kafanı azıcık arttırdım yani. Eskisine göre daha yok.
Kafa bası mı yaptın?
Tabii lan hepsi özel basım bu arada benim forvet attım.
Vay be.
Sen rahatına bak. Ve gol hocam.
Nasıl la?
Saliba. Van de Ven. Van de Ven. Hocam biraz golü geç attık ama.
Galaksiler pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Hadi hocam. Çatçara çatça çatçara çatça. Van de Ven'e vereyim mi lan? Ama karşılığında 10 tane oyuncunu alırım ya. 10 oyuncuna bedel. Baba Neuer seviniyor.
Yok kardeşim.
Kaptanımız seviniyor. Diyor ki helal olsun çocuk güzel. Bunu da özel bastım Arda'cığım. 105 kafa vuruyor.
105 kafamı.
Yalan attım, o kadar değil.
Oha.
72'ye yükselttim. 69'da en son. 60. <laughs> Baba güzel gol. Dembele asistlerine devam ediyor. Bu arada ligdeki bir kardeşimiz skor tablolarını yazıyor. Sabitliyorum. Aşağılardan bakarsınız. Her videomuzu yazıyor herhalde. Şimdi Arda'cığım bir gol daha benden sana hediyem olsun.
Heh.
İlk yarı 3-1 kapatmam lazım.
Tamam.
Çünkü sen biraz bize ters bir takımsın.
He. Evet. Aldım kanka onu. Sen.
Vieira'ya şey mi dedin? Sonu bırakırsa seni vururum. <laughs> Jordi Alba.
Evet. <laughs> Rummenigge. Aşağı attı Ronaldinho'ya.
Bak kayacaksan böyle kayacaksın.
Ronaldinho. Oo.
Tamam aslan parçası.
Hocam ver. Ver.
Öyle arkadan gutuma kaymaya benzemez. Gutuna kayarım seni. Hayır.
Silvestre. Haydi. Ronaldinho.
Ricard.
Allah çok kötü yere attık.
Şöyle Dembele. Ferdinand ne yapıyor?
Hocam bitir ya.
Hayır hayır, ne bitmesi daha yeni başladık. Daha onun uğradığını öngörülü pası.
Oy Ferdinand.
<laughs> Sen burada bir gol yemek ister misin sen?
Yo. Ne yapabilirsin?
Ne mi yapabilirim? Topu sana veririm.
Haydi Ronaldinho.
Hayır.
Ah be. Güzel.
Ulan ulan.
Biraz daha hızlılık.
Baba 2-1 önüne bak kapattık. Allah razı olsun. Şırdan 60 34'e top sahip olma. Biz 66, 8 şut, 3 şut. 23 başarılı pas, 77 baş. Allah bereket versin. Baba hocam son bir tane de oynasın. 60'a kadar Haaland'ı sokarız. Ondan sonra orta sahayı takviye ederiz. Hocam sizin bir değişikliğiniz var mı? Taraftarlarımızı anlatayım.
Ben bir şeyler denedim. Pele'yi oyuna soktum. Çeçere çeçeği biraz şey. İkinci çeçere çeçeğe geliyorum.
Ya şeyi de Ederson'u da koyarsın. Sonra David Luiz falan filan.
<laughs>
Ulan yapma. Babacım geldik ikinci yarı.
Haydi bakalım.
Skoru koruyup bir tane daha gol atarsak tadından yenmez derken.
Başladık. Evet. Hadi. Oh.
Hocam çeçere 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 çeçere.
Gel lan buraya. <laughs>
Şöyle bir sona doğru son.
Dikkatli. Costa Curta sendeyiz. Çok iyisin.
Oğlum oralarda Haaland'ı eksikliğini hissediyoruz.
Şuraya.
Kafa topu alabilen bir forvetimiz yok.
Şöyle.
Van de Ven.
Haydi. Haydi Rume.
Hayır.
Aferin. Kaldırdı.
Neuer. Lan öyle boş.
Hadi. Hadi Neko.
Oh, hayati müdahale. Hayati müdahale. Devam. Çaçara çaça çaçara çaça çaçara çaça.
Çek, çek. Ah, ah ya oğlum o nasıl kaçtı ya?
Ben var ya, ben var.
Boştu.
Ama ulan Dembele değil mi? Boş boştu. Dembele nasıl atamadı onu ya? Ricard.
Haydi Pele.
Hayır. Ayak boşa gitti onun.
Şöyle attı. Şöyle. Haydi.
Hayır.
Haydi. Pele. Çe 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 çe.
Ya şu arkaya nasıl kaçırtıyorsunuz? Abim adam geriye gelen forvet nasıl kaçabiliyor?
Hop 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 hop.
Sen buna ne yaptın kardeşim? Bu nasıl kaçıyor o kadar geri?
Kardeşim, kardeşim sen rahat olsana ya Pele ya. Diyorum bir Brezilya çıkıyor, bir Brezilya giriyor. Bam.
Eşek Van de Ven.
<laughs> Van de Ven'e özel bastım.
Hocam güzel güzel, eline sağlık. Yaprağım kafa bastı. Bilsem geriye kaçırtmama basardım.
<laughs>
Ne bileyim ben onu.
Dikkat edelim.
O nasıl pasta o?
Hop. Çok iyisin. Hop. Rume. Bir şey daha gördüm Tolga.
Yine kaçacak. Gör gör.
Hop.
Görmezsen ben sana Van de Ven'i...
Hop.
Hayır. <gasps> Uzaklaştır. Hocam ben onun yapacağını düşünmemiştim. Ne bileyim ben. Güzel kaçtı. Guti. Guti çık.
Haydi Silvestre.
Guti çık.
Hocam Mateus. Hocam geldik.
Oyunu değiştir.
Vinicius koş.
Tamam verdik hocam.
Heh.
Şöyle. Koş oğlum.
Hı.
Lam koş oğlum.
Dikkat edelim. Dikkat edelim hocam. Şuraya atacak. Şuraya atacak.
Platini. Rui Costa.
Buraya atacak.
Yapma.
Alırım. Haydi Rume.
Yapma, hayat biter, yapma.
Rume. Rume. Pas Pele'ye.
Helal Van de Ven.
Haydi. Haydi lan koş lan.
<coughs> Ulan ne yapıyorsun?
Haydi. Aferin.
Dingil.
Aferin. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Hayır.
Rume. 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 İçeri. Ay vursana.
Git lan git. Manyağa bak. Manyağa bak git. Oğlum arkaya çok adam kaçırıyoruz. Ne yapıyorsunuz be? Alo.
Sıkıntı yok Tolga. Sıkıntı yok. Of.
Van de Ven var. Ben şu takımı bir düzenleyeyim. Arkaya çok kaçırıyorum. Şunu bir defans mefans bir şeyler vereceğim. Şerefsiz.
Güzel güzel.
Güzel tabii güzel ama bekle.
Güzel böyle.
Hocam. Sergen hocam taktiklerinizi aldık. Şunlardan birine bir şey vereceğim. Bu çok arkaya kaçırıyorlar.
Kim alsak? Şu an iyiyiz herhalde ya.
Tamam.
Daha takviye iyiyiz.
İnşallah bozmaz takımın DNA'sını. Bozarsa Makoko. Baba Guti sen çık yavrum.
Dur ben bir taktik yapacağım şimdi.
Sen gel. Rui Costa sen de çık. Figo'yu alalım. <clears throat> Şöyle yapsak. Bunu sol forvet oynasak. Bu böyle kalsa. Bunu böyle düzlesek. Şöyle biraz daha sağa kaydırsak. Platini babanın yerine de bir OS7'miz var mı diye baktım. Cruyff varmış. Cruyff'u da böyle top sürmesi için alsak. GF'den de şunu alsak. 10 numara bir kadro bence. Bence. Tamam ben hazırım Arda hocam. Gelebiliriz.
Çok iyisin.
Haydi.
Ricard yapma.
Haydi.
Güzel. Bu taktiksel bir işe yaramış gibi Van de Ven'e verdiğimiz rol.
Ah.
Helal oğlum. Çok güzelsin.
Evet.
Jordi Alba.
Koş oğlum Pirlo. Alırsın. Çok iyisin Mateus.
Hocam vurulduk gibi. Ricard verdi.
<gasps>
Guru.
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Figo açtı ortasını. Onu nasıl tuttun lan? Abi top nereye gitti?
Donnarumma neysin sen lan?
Allah'ım Allah'ım geçemedim, onu nasıl tuttu?
Donnarumma.
Oğlum çok. Arda Van de Ven.
Bir dakika ben oyuncuları tutalım.
Hocam sapları sıklaştıralım, şeytan girmesin.
Oyuncularımızı tutalım. Oyuncularımızı tutalım.
Güzel orta gol getirir.
<laughs> Güzel orta gol getirir.
Getirmedi.
Haydi.
Güzel orta değilmiş. Ricard.
Pirlo çok iyisin. Vinicius. Yukarıya gördük Mateus'a. Mateus. Mateus'tan şöyle aşağı. Ah.
Hocam Haaland'a doğru.
Ferdinand çok iyisin. Pirlo çok iyisin.
Cruyff.
Bir şey gördüm.
Görme artık adam, görme görme.
Bir şey daha gördüm. Pele.
Hayır, önünü tut.
Yukarı. Vinicius.
Helal Kevin De Bruyne.
Mateus. Şöyle attık. Vinicius. Vinicius.
Van de Ven helal oğlum.
Vinicius.
Hocam bir gol lazım. Alo, beraberlik gelmesin. Bir gol, bir gol, dur.
Beraberlik.
Lan öyle gelmesin değil.
Hop.
Dur dur.
Hop.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Şimdi gelebilir. Baba Haaland indir.
Yok yok gelmesin.
Gelmesin.
Çok iyisin. Yok.
Yapma. Oğlum orta sahada top kayıplarımız.
Şöyle Pele'ye attım. Pele. Pele. Haydi Pele.
Uzaklaştır.
Haydi.
Aman diyeyim. Ya Haaland bir kafa topuna git.
Şöyle attım.
Aa.
Ferdinand mahvetti alanda. Haydi Rume.
Helal.
Ah.
Ulan sonun bir gururu vardı. Bir şeyi vardı. Giderdi. Aha. Ulan Donnarumma'ya ne oldu hücum?
Donnarumma.
Bunu da uyarıcan.
Donnarumma.
İndir lan Jordi. Jordi, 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 Jordi.
Haydi.
Hadi lan oradan.
Koş oğlum koş oğlum.
Yeter lan.
Ver lan şu topu.
Yeter lan arkaya attıkların yeter.
<laughs>
Aferin kaleye. Hocam indir. Haaland'ım. Kafa topu geliyor inşallah.
Patrick sende.
Allah belanı versin seni. Al onu bari al. Aslan abim.
Ha, Allah razı olsun ya onu almış.
Dembele. Kevin De Bruyne. Hocam.
Hayır. Çok öndeyiz. Çok iyisin.
Yapma. Yetiş.
Vinicius sende mi? Sende mi o top?
Hayır hayır hayır.
Haydi.
Kevin De Bruyne.
Dikkat. Dikkat edelim hocam.
Hocam son dakika.
90+2.
Gol atma oranımız daha da yükseldi. Hadi.
Vur Ferdinand. Çok iyisin.
Kevin De Bruyne indir onu. Kevin De Bruyne indir onu.
Haydi. Koş.
Dön. Hayır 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 hayır.
Haydi Pele. Haydi oğlum. Haydi. Haydi Rume. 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 Yukarıya doğru. Allah bela.
Allah'tan vurmadım bir şey değil mi? Vursan önüm bomboş da.
Ya berabere kaldı.
Oo.
Baba şuradan açıldı. 2-2 eline koluna heyecanlıydı.
Ah, çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı.
Ortada döndük.
Eline sağlık.
Ne sen ataklarda ben üstünüm dedin ne ben ortada bir maçta eline sağlık hocam.
Vallahi senin de, senin de.
Tamam tamam lan tebrik ettik yeter.
<chuckles>
<laughs> Şimdi karaktersizlik zamanı orta. <laughs> Baba Dembele sen çık. Seni yine Forlan alalım oraya. Ricard Baba yorulmuş olabilir ama biraz daha devam eder. Ben ona inanıyorum. Haaland oynasın abi, ne yapayım? Haaland şimdi garibandır, maldır ama bizim malımız. Yedirtmem. Oyuncumu yedirtmem. Arda hocam siz ne yapıyorsunuz? Sizi bekliyoruz. Bir şey yapıyorsanız bak.
Oyuncu değişikliği yaptım ya. Yorulan oyuncularımı biraz çıkardım.
Kimler? Oğlum sana Ronaldinho, Aubameyang, Deco çıkmış.
Dinlendirmeye.
Güzel. Tamam şu an beraberliği aldık. Bari oyuncumu sildirme. Bingo'da güzel oyuncum kalsın.
<chuckles>
Yeter. Baba Haaland hadi aslanım.
Gel gel.
Seni ben
Oğlum ama çok çok yani nasıl desem aşırı derece ortada maç geçti. Ya ikimiz de çok kritik pozisyonlar bulduk.
şey maçı gider ananı avradını bir dur ya.
Of of.
Bir çatçara çağını yemeyeyim bir git ya.
<chuckles>
Bir şey anlatıyorum çatçara çak. Haaland abim sen mi git abim tamam.
Musiala sen de mi? Çok iyisin. Pele. Pele'den Musiala. Musiala. Ah.
Hissettim oraya dümdüz süreceğini. Ricard çok güzelsin.
Kardeşim ben basit adamım. Dümdüz sürerim.
<laughs> Şu golü de dümdüz yer misin? Haaland.
Yok kral. Onu yemem.
Çık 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 tamam tamam.
Musiala.
Ben bir oyuncu değişikliği yapayım.
Pele. Pele'den pas Vinicius'a doğru.
Hayır.
Vinicius. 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 Bekledi.
Onu yapacağını biliyordum.
Oh.
<laughs> Eşek gel buraya. Hadi aslanlarım. Şurada bir şey gördüm Arda. Arda. Arda.
Orası neresiydi kral? Orayı nasıl bir gördün? Allah için bana bir anlatsana.
Kevin. Kanka Kevin De Bruyne numara attım. Dedim bu konuma atıyorsun koordinat bilgilerini. Şok. Abi. Şu an ligin en güzel asistlerinden biri. Arkadaşlar size göre kolay olabilir ama orayı görmek de farklı bir seviye. Değil mi Arda? Beni öv de millet sonra mal demesin. <laughs> Kanka.
Evet evet arkadaşlar. Evet, evet.
Evet özel insanı sevindirin. Şey aldım Arda ya, bozar mı seni? Ciro aldım.
Ne?
Ciro.
Hmm, bozmaz.
Tadından yenmez. Bir de ona bir şey vereyim. Kontrada kalsın yorulmasın. Baba Ciro'yu da aldık. Kontra hedefi verdik. Ricard kalsın ya. Garibandır. Bizim garibanımızdır. Haaland'ım teşekkür ederim. 20 dakika rakip oynadığın için cansın.
Sen niye Haaland'ı çıkardın lan?
Şey ya diğer maçı saklıyorum.
<chuckles> Ha yorulmasın.
<laughs> Gariban. Evet. Şimdi süper yedik ya. Çok süper olsun. Belki bir boka yarar.
Evet, anladım.
Hocam Cruyff verdi Ciro. Baksana kurban olduğuma tekte pas artı verdi ya. Şurada bir şey daha gördüm. Bu da olursa.
Kanka? Ne yaptı lan o?
Kaleci.
<chuckles>
Ben görerek uzun top atmayı çok sevdim lan. Neyse yeter artık. Ardacığım kalecinin oldu. Primi yapmış <laughs> herhalde.
Kardeşim onun şey 90 dakikadan sonra deliriyor bu kaleci.
He tamam. Baba Cruyff verdi topunu Ricard. Kaptırma. Forlan az önce harika bir gol atmıştı.
Dikkat edelim.
Cruyff.
Of Ferdinand çok iyisin.
Ha ben Giroud'u.
Musiala.
Lan Van de Ven'i sal. Van de Ven'i sal.
Şöyle attım.
Çok güzelsin. Çok tatlısın. Çok on numarasınız be çocuklar. Giroud vur.
Lan
Şampiyonlar Ligi, galerinciler pırlantalar.
Nasıl bir gol?
Benim kalbimde çok var acılar.
Curu, Curu, Curu.
Ah sarılar, ah sarışınlar.
Akrobatik gollerin adamı. Abi ligin en güzel ikinci golü. Arda. Oğlum benim forvetler ne lan böyle şey mi? Tolga abi mutlu etme golleri falan mı? Ne bu? İyi. Lan niye geçtin manyak? Bu golü 500 artı beğenisi var. Eşek. Neyse hocam şey yaparsın.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Lan ne diyeceğim? Golümü şeyde hakkıyla attı falan ne de millet söylüyor bayağı.
Ha, arkadaşlar çok hakkıyla attı yani Aslan abi.
<laughs>
Ver şu topu ya. Hop.
Hayır.
Uf.
Onun avradını.
Uf.
Ya zaten o harika golden sonra bu beleş gol. <laughs> Bozardı. Oğlum sen hayırdır Vinicius'a çalım şey mi dedin? Al git çalım at atacağım nasıl bir tane geliyor.
Kardeşim o şey ya.
Özel basım.
Yetenek. Özel basın.
Yetenek. Vinicius. Baba Costa Curta orta. Ricard al onu. Hayır.
Mateus.
Vur. Hayır ya.
Ha?
Neuer. Senin Donnarumman varsa abim bizim de Neuer'imiz var. Okey anladın. Hocam Arda golü geçti. Biz şuradan bakak. Arda taktiğini yapabilirsin orada. Ben de şeyimi izleyeceğim ya, harika golümü.
Teşekkürler abi.
Hocam geldik. Buralar katlıydı. Şu harika golümüzü izleyelim. Arda da izlemek istiyormuş. O beklemiyordu. Ardacığım kene Kevin De Bruyne. <gasps> Şu, azıcık daha tepki ver, bunu kapağa koyacağım. Tamam eyvallah eyvallah. <laughs> Baba bu Kevin De Bruyne neymiş ya böyle dünyanın en iyi orta sahası falan herhalde.
Mükemmel mükemmel. Nice.
Baba 4-2 öndeyiz. Keşke bu...
Comeback atayım mı lan?
Hatta yani ikimiz de bir puan aldık kanka. Bir işimize yaramıyor. Yani onu şey yapsaydın keşke. Maçtan önce atsaydın. Aha Silvestri. Curu. Oha bir Curu daha Ne lan ne yaptık da bir duram.
Ya yeter artık ya. Bir sal da bir ben oynayayım ya. 90 dakika bir oynadın bir sal az.
Ulan 90 dakika oynadık bir puan aldık ya oynamasaydık. Hadi lan oradan sen Kevin De Bruyne mısın? Olurdu da işte yok ne yapayım.
Allah Allah.
Bak mesela.
Ya yeter kanka bu ne?
Şampiyonlar Ligi, galerinciler pırlantalar.
Uzun top botu Tolga.
Benim kalbimde çok var acılar.
Oğlum bu Kevin De Bruyne attı. Arda ben seni çözdüm ha. Ligde karşıma gelme kardeş. Baba şu an golde sevinmiyorum çünkü hiçbir boka yaramıyor.
Kanka
Sadece oyuncumuzu koruyoruz. O yüzden şeyine oynuyoruz işte Arda ile falan.
ah lan.
Mutlu ediyor.
Zevkine şey ya. Zevkine bak.
Mutlu ediyor beni. Teşekkür ederim Arda. Bilerek gol yiyor bu arada. Ben hissettim onu. Değil mi? Ben özel biriyim. Arda da yıllardır görüşmüyoruz kardeşim benim. Benim oynayışımı unutmuş ya. Baba Lam indir.
Oynayışı unutmuş.
<laughs> Benim oynayış tarzımı unutmuşsun. Ben bot oldum oğlum. Uzun top botu hayırdır am. Yapma. Baba çek.
O zaman al.
Bu ne? Lan. Manyak.
<laughs>
Ciro indir lan. Aha Ferdinand'a rakip de bulduk. Çok güzel. Haaland Oza vermişti. Saliba.
Hop.
Ricard aldı hocam.
Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Hadi koş. De Bruyne dördüncü asist mi? Yatırdı. De Bruyne gördü. De Bruyne. Alırım.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar.
Bizim takım 90'dan sonra oynamıyormuş, bunu hatırladım.
Bu Kevin De Bruyne bu paslar ne lan? Oğlum yapma, ilk 11 gel buraya. Ciro 120, keşke şunlar avaraj olsaydı ama. <laughs> Gollerim gidiyor. Okan gör bunları.
Ne Okan'a sesleniyor oğlum? Remzi abiyi sesleneceksin. <laughs>
Remzi abi <laughs> gollerimi gör. Dur bekle.
Oğlum bu ne ya?
Arda beni duyuyor musun?
Herkes sesini aç. Arda, Remzi abi diyor ki sana iyi koy. Ay şey beni duyuyor mu diyor Arda.
Hay. Sesimi açsana Arda.
Açtım abi. Heh.
Arda sana ünlü bir Alman şairin çok önemli bir atasözüyle cevap vermek istiyorum.
Evet.
C C C C C C C C C.
<laughs> Ulan ya 90 dakika o kadar oynadı. Neyse ben kadromu
Lan bizim işimize yaradı oğlum ya. Ne güzel maçtı Allah'ım. Bir de senin güzel bir oyuncu silinsin inşallah. Hadi çok eğleniriz.
Amin abi.
Hadi inşallah. Arda elindeki maçı verdim vallahi.
Kimi siliyorsun?
Vallahi ya.
Kimi koruyorsun?
Bunu siliyor.
Abi kimi koruyorum ben?
İddialı.
Rummenigge'yi koruyorum abi.
Güzel.
Tolga, haydi bul Vieira'yı.
Kar birini at unutma. Kar at.
Tamam atıyorum.
Tolga'ya da atabilirim. Onun telefonu mutfakta.
Bana atma, benimki şurada.
Remzi abi atıyorum. İlk önce ona yazmışım. O yakanmış.
At kardeşim. Geldi. C C C C C C C. Vay, ağama bak.
4-3-1-2 değil mi? 4-3-1-2 değil mi lan?
Tolga.
Evet, 4-3-3 aslında. Bir GF 2 SF var.
Ha tamam gel. Baba geçen sol göbek dedik. Berke'nin Nedved'i gitti. Bu akıllı özel oyuncuları güzel yani kale, dost, santrafor bölgelere koymuştu Rüme'yi. Oralardan birine. Sol bek, sağ bek mi desem diye kararsızım Arda'cığım. Yüzüne bakınca da bir güldün, orada bir boklar var. Bak mesela seni ben yakaladım. Soldan mı vurayım, sağdan mı vurayım? Berke sol mu sağ mı?
Efendim. Sol.
Arda sağ.
Tamam emin misin?
Ya takımdaki tek bedava oyuncuyu sildirdin ya. Aubameyang gitti.
Solda kim vardı?
Solda kim vardı?
Solda Donnarumma vardı. Kolsuz bırakırdım Donnarumma'yı seçsen Tolga.
Kral beni niye dinlemiyorsun ya?
Kalecisi yoktu onun. Alabileceği kaleci de yoktu.
Of çok iyi oldu Tolga. Allah razı olsun kardeşim.
Yerine kim alıyorsun?
Ome.
Arda onu da belirt. Çünkü biz almayak.
Heh.
Bekle dur.
Abi yerine neyi anlamadım.
Sileceksen kayıt. Sileceksen kayıt açayım da şey yap.
Tam bekle bir dakika.
Yerine de kimi alıyorsun?
Herkes dinlesen oğlum.
Abi siz şey aldınız mı?
Kimi Şevçenko'yu?
Suarez aldınız mı?
Kime?
Berke'de.
Suarez.
Berke'de.
Ben de.
Berke değil mi?
Belki de.
Oğlum bütün forvetler sizde ya.
Zaten o yüzden kötüyü alacaksın ya şimdi.
Abi bak forvetsiz bıraktım bu arada.
Dayı sana bir tavsiye vereyim mi? Arda kimseye vermiyor.
Heh, heh.
Adelen Musa Soval bak.
<laughs> Musa Sow var mı sence?
<laughs>
Lan herkese rövaşata dayan yemin ederim.
Abi ben Lewandowski alıyorum.
Arda kim var forvetlerin? Değil mi? Lewandowski daha tehlikeli ha. Çok batlı forvet klasmanında geliyor karşıma.
Evet Arda hocam oyuncuları silmeye geldi.
Büyüt. Büyütsene azıcık şeyi.
Bekle.
Gel. Gel.
Bekle Arda bir.
Dur dur dur.
Otur Lewandowski mi aldın lan?
Yok abi olay değil. Şey var. Şu şu.
Bekle.
Var ya özel kart. Bütün forvetler sizde oldu.
Lan sol dese var ya kalecisi yok. Standart karta dönecek.
Evet işte abi ne geliyordu biliyor musun?
Bak kaleci silseydi. Dur göstereceğim birazdan.
Sil bakayım gösterirsin sil.
Sileyim mi?
Arda hocam siz oyuncunuzu silin. Hocam Arda'nın Aubameyang'ı gitti.
Heh.
Allah bereket. Evet hocam ben kaleciyi silsem ne geliyordu Arda'cığım? Ne geliyordu?
He, kaleciyi silsen kanka. Dur. He, kaleciyi silsen Livakovic.
Mert Günok.
Oğlum Casillas geliyordu, Baya geliyordu.
Oğlum Kaan, Dida, Donnarumma.
Dida gelirdi ya da Oliver Kahn alırdım ben.
Forvet'in gitti şimdi.
Neyse varmış kalecisi de neyse.
Aynen ben o yüzden anladım.
Arda'yı stoperden vurun kardeş, stoperden.
Abi nereden bilek biz nereden koy.
<laughs>
Hocam videomuz bu kadardı. Arda'cığım eline koluna sağlık.
Sen de kardeşim.
Beyler videoyu like atmayı unutmayın. Ligin diğer Köyferans ligimizin diğer maçları da diğer kanalları takip etmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.